Makbul bir kulluk hayatı için imandan ihsana, imandan ihsana yolculuk zaruridir. İhsan ise zaman ve mekandan münezzeh olan Allah Teala'nın her zaman ve mekanda hazır ve nazır olduğu, dolayısıyla bizi her an ve her yerde görüp gözetmekte olduğu şuuruna ulaşmaktır. Böylece bir an bile haktan gafil kalmayıp gözler önünde yapamayacağımız kusurlardan nefsimizin günahlarla baş başa kaldığı zaman ve mekanlarda da sakınılacak bir irade ve dirayeti kazanmaktır. Yani genelde insan suç işlerken sağa sola bakar. Kimse görüyor mu, görmüyor mu? Kimse görmüyorsa ya gözü harama ulaşır veya eli ulaşır veya ayağı ulaşır. Neyse. Yani sağa sola bakıyor. Halbuki biz her an Allah'la beraber olma bilincini kişilik haline getirmemiz lazım. Zaten bizim derslerimizde, murakabe derslerimizde Estağfirullah ve huve ma'akum eyne ma kuntum. Ayet-i kerimesini tefekkür ediyoruz. Bu alıştırmayı yapıyoruz ders anında beş on dakika. Onu bütün her nefese yaymak için. Her adım ve nefeste öyle davranabilmek için. Sadece o ders anında o şuurla yetinmeyeceğiz. Onu taşıyacağız. Kişilik haline getireceğiz. Hayat tarzı haline getirecek. Ve huve ma'akum eyne ma kuntum. Nerede olursanız olun o sizinle beraber. Bunun bir ötesinde bu maiyyet, Allah'la beraber olma bilinci. Onun bir üstünde ve nahnu akrabu akrabiyet ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Şah damarından daha yakın ne demek? Şah damarınızdan daha yakın. Bize bizden yakın demek. Ayrıca çok manidar bir ayet-i kerime. Bunu çok açmak lazım bir zaman inşallah. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu stecibu lillahi ve lirrasuli izâ da'akum limâ yuhyikum ve alemu, şunu iyi bilin. Yahulu beynel mer'i ve kalbi. Allah insanın kalbiyle kendisi arasına girermiş. Onu başka çok uzaklarda falan böyle telakki etmek yanlış. Hele Türkiye'de çok böyle yaygın. Yukarıda Allah var, yukarıda Allah var. Sanki burada yanında Allah yok. Bunlar hep yanlış kabuller, yanlış telakkiler. Madem ki bu sohbetleri dinlemeyi Cenab-ı Hak bize nasip etti, bu, bu şuursuzluktan kurtulmamız lazım. Her an Allah'la beraber olma şuurunu kişilik haline getirmemiz lazım inşallah.